I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no
Da sizinle.
OMAY Medya kanalından herkese hayırlı mutlu futbollar dileriz. Playoff aşkına nefesler tutuluyor. Sakarya Süper Amatör Lig B grubunda sezonun belki de en kritik 90 dakikası futbol severleri bekliyor. 18 haftada zirveyi yakından ilgilendiren adeta final havasında bir mücadele sahne alacak. Bu heyecanı tabii ki ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımı ile 90 dakika sizlerle olacağız. Keyifli seyirler dileriz sevgili futbol severler. YouTube OMAY Medya, Facebook Muzaffer Omay, Instagram Zafer Omay hesaplarını aboneliklerinizi bekliyoruz. Puan durumu her şeyi anlatıyor. Zirvede inanılmaz bir yarış var. Sapanca Spor 42 puan Tank Spor ile karşılaşıyor. Kocaelispor 42 puan ikili averaj ile ikinci sırada. Kazımpaşabirlikspor 41 puan. Yani bu maç sadece 3 puan değil. Liderlik playoff yolunda psikolojik üstünlük sezonun kaderi demek. Semih Zafer'in talebeleri evinde kayıp yasak. Kocaelispor cephesinde hesap net. Kazan zirveye otur. 17 maç 13 galibiyet. Sadece 11 gol yemiş. Savunma duvar gibi. Disiplinli oyun, sert orta saha, hızlı kanatlar sevgili izleyiciler. Kendi sahasında oynayacakları oyun avantajıyla Kocaelispor maça yüksek tempo ve seyirci desteğiyle tempo ve baskıyla başlamayı hedefliyor. Dinçer Cesur'un talebeleri ise en üretken takımlardan biri. 17 maç 57 gol. Hücumda cesur, önde basan golü düşünen bir yapı. Deplasman fobisi yok. Büyük maç oynamayı biliyorlar. Bir galibiyet onlara bir anda üst taşıyabilir. Zirvede kımıldayacak yer yok. Bir puan bile altın değerinde. Sahada 22 futbolcu var ama B grubunun gözü kulağı bu mücadelede olacak.
İlk yarı için kontroller alınıyor. Evet, mücadelenin ilk yarısı başlıyor. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY MEDYA olarak. Havalandı şimdi. Kafayla müdahale geliyor Eyüp'ten. Kocaelispor şimdi aldı tekrar topu. Evet, sol kanatta sıyrılmaya çalışıyor. İçeri doğru çevirdi. Çeviremedi şimdi. Devam edecek. İçeri bir orta denemesi. Geriye doğru düştü. Kaleye dışarı gidiyor. Dışarı gitti top. Kaçırıyor bu pozisyonu. Berkan Kartal'a gelmedi. Şimdi top sol tarafta. Sol taraftan pozisyon etmeye çalışıyor. İçeri doğru çevirdi. Utku arayla müdahale geliyor o bölgede. Kocaelispor. Kerem. Kerem yerde, düdük çalıyor. Kerem yerde, kart çıkacak. Evet, sarı kart çıkıyor. Ali bıraktı sağ kanada doğru. Muhammed Hancı. Evet, o bölgede oyun duruyor. Oyun duruyor. Düdük çaldı. Şenleyli. Kocaelispor yedek kulübesine gitti. Sarı kart çıkarttı. Evet, kart kırmızı çıkacak büyük ihtimal. Evet, kırmızı kart çıkıyor. Sıyrılamadı Ersin. Şimdi bıraktı. Vurabilecek mi kaleye? Bir çalım denemesi. Ceza sahası içinde. Çevirmeye çalışıyor Muhammed Kızılyar. Muhammed aradan pas Ali Sarıkaya. Ali bıraktı. Kaleye doğru şut. Gol! Gol gol Ersin Sabır. Ersin Sabır çıkıyor sahneye. Ersin Sabır'ı gol atıyor. 1-0 öne geçiyor Kocaelispor. Ersin Sabır çıktı sahneye. Müthiş vurdu, müthiş. Ersin Sabır'ın golü. Ersin Sabır'ın golü geliyor. Evet, gol tekrarı ekrana gelecek. Evet, gol pozisyonu ekranda. Böyle sıyrıldı. Böyle döndü. Ali Sarıkaya bıraktı Ersin Sabır'a. Ersin Sabır gelişini öyle bir vurdu ki tam köşeye gitti. 1-0 öne geçti Kocaelispor bu dakikada. Gol geliyor. Güzel bir oluşumdu o noktada. Ali Sarıkaya'ya ulaştırdı. Ali Sarıkaya kendisi vurmayı tercih etmedi. Bıraktı arkadaşına. Ersin Sabır da müthiş vuruyor. Tam köşeye. 1-0 önde Kocaelispor evinde Kazımpaşabirlikspor önünde. Şimdi sol kanada doğru bir top denemesi. Hızlı gidiyor Hamdi Alşan. Hamdi sıyrılabilecek mi? Hamdi de top. Hamdi bıraktı topu Berkan'a. Berkan Kartal sürüklüyor. Sağ tarafa doğru bıraktı. Offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalkıyor. Düdük çaldı.
Bünyamin içeri doğru. Top dışarı gidiyor. Uyardı Aykut Berat Yıldız. Bünyamin geliyor. Bünyamin kaleye doğru, kaleci Aykut Berat Yıldız. Aykut Berat Yıldız topu dışarı çeldi. Dedi. Barajın o bölgede kaldı. Evet, düdük çalıyor Bünyamin Demir. Bünyamin bıraktı sol kanada doğru. İlker. İlker kaleye doğru şut. Gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Elinden kaçırdı Aykut Berat Yıldız. 1-1 eşitlikle son buluyor ilk yarı. İlk yarının son düdüğü de geldi sevgili futbol severler. Evet, gol pozisyonu ekrana geliyor. Bünyamin Demir bıraktı topu İlker Varol'a. İlker Varol gelişine vurdu topa. Kaleci elinden kaçırıyor. Talihsiz bir an Aykut Berat Yıldız için. 1-1 ilk yarı son düdüğü geldi. Golden sonra
Ana sponsorumuz Sakarya Öztürk Nakliyat'a teşekkürler. Sakarya'dan tüm Türkiye'ye güvenli taşımacılık yapan firmamız desteğini bizden esirgemedi. OMAY Medya olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Evet, mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Ersin Sabır. Ersin. Ali Sarıkaya uzaktan vuruyor kaleci. Ali Sarıkaya'nın şutu, kaleci İsmail Çiçek. Berkan. Berkan havalandırdı topu sağ kanada doğru. Evet, içeri doğru orta. Vurabilecek mi? Hamdi Alşan dönemedi Hamdi. Düdük çaldı. Serbest vuruş kullanıyor Berkan Kartal. Kaleye doğru dışarı gidiyor. Emin sıyrılabilecek mi? Muhammed Emin ceza sahası içine. Muhammed kaleye doğru yan filelerde kalıyor. Havalandırıyor sevgili futbol severler Bayram'a doğru. Bayram ceza sahası içinde çevirdi sola. Çevirebilecek mi topu? İçeri doğru bir orta denemesi. Bünyamin Demir. Bünyamin Demir vurdu. İçeri orta, içeri orta. O bölgede müdahale geliyor. Devam ediyor pozisyon. Şimdi Hamdi. Hamdi paslaşarak oynadı. Duvar pası denemesi Hamdi Alşan, offside yok. Hamdi kaleye olmadı sevgili izleyiciler. Aman Allah'ım, kaçıyor pozisyon. Devam ediyor. Şimdi çevirdi. İçeri bir orta denemesi. Vurabilecek mi? Ali aradan pas denemesi. Sıyırmaya çalışıyor sağ kanattan. Ceza sahası içinde vurabilecek mi? Kaydı o bölgede. Çevirdi sola doğru. Utku Demirel. Evet, kısa düştü Hamdi Alşan. Hamdi. Hamdi, Utku Demirel. Orhan Ekşi geliyor. Orhan içeri doğru kafayla bir müdahale. Çevirebilecek mi? Şimdi vurabilecek mi kaleye? Hamdi Alşan kaleye. Kaleci elinden kaçırdı İsmail Çiçek. Devam ediyor oyun. Ensar bıraktı Azizcan Büyükdede. İçeri bir orta denemesi. Müdahale.
Ramazan içeri doğru bir orta denemesi. Çevirdi topu. Bünyamin kaleye doğru. Gol mü? Direkten dönüyor, aman Allah'ım. Bünyamin Demir kaçırdı. Evet, sağ tarafı aradan pas denemesi. O bölgede müdahale geliyor. Vurabilecek mi? Sağ tarafa doğru içeri bir orta denemesi. Kafayla müdahale. O bölgede dışarı gidiyor. Hemen başladı oyun. Şimdi kaleye doğru şut. Direkten dönüyor sevgili izleyiciler. Orhan Ekşi kaçırıyor. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor sevgili izleyiciler. Kocaalispor 1, Kazımpaşabirlikspor 1 maç sonucu 1-1 eşitlikle son buldu mücadele Kocaeli İlçe Stadında sevgili futbol severler. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir mücadelede görüşmek üzere. Hayırlı mutlu akşamlar dileriz. Hoşça kalın, esen kalın.